Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Benden bahset
Yine karşınızdayız. Ne yapıyoruz bugün anneciğim?
ya da kuzum de.
Kuzumun isteği üzerine arkadaşlar bugün bonibonlu ve damla çikolatalı kurabiyeler yapıyoruz. Eğlenceli kurabiyeler.
E, evet, herkese like.
Evet, o zaman hemen malzemelerimizi saymaya başlayalım.
Olmazsa olmaz.
Bir paket margarinimiz var arkadaşlar.
Bir tane, bir tane yumurta,
Bir yumurta, evet.
bir kakao,
üç yemek kaşığı kakaomuz var.
bonibon,
Bonibonumuz ve damla çikolatamız, vanilyamız ve kabartma tozumuz.
yağ.
Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı şekerimiz var.
Evet.
Evet, hadi başlayalım o zaman hemen.
Hangisini döküyoruz?
Önce margarinimizi koyuyoruz.
Anneci.
Ben şöyle elimle yardımcı olayım sana annem.
Anne.
Alıyorum.
Alıyorum.
Oda ısısında erimiş margarinimiz var arkadaşlar. Koy anneciğim, yumurtamızı koy bebeğim.
Yumurta o kahvaltılarda olmazsa olmaz arkadaşlar.
Tabii ki değil mi? Her gün bir yumurta yiyoruz. Neden? Güzel büyümek için. Sağlıklı olmak için. Evet. Sıvı yağımızı koyalım bebeğim.
Ben koyayım mı hepsini?
Tabii ki.
Gezdiriyorum.
Kayhan'ın canı bugün bonibonlu kurabiye istemiş arkadaşlar.
Hayır, dışarıda gördüğümden dolayı.
Biraz bonibonlu. Evet. Canı çekmiş. Hemen dedik ki o zaman biz dışarıdan hazır almayacağız. Tabii ki sağlıklı, en sağlıklısından kendimiz yapacağız. Toz şekerimizi bırakıyoruz. Teşekkür ederim anneciğim. Şimdi bununla un ölçeceğiz. Şimdi ben margarinimi ve yumurtamı yoğurayım annem. Şekil verirken de tabii ki beraber şekil vereceğiz değil mi?
Yani şu kenarda un ve şey kalmış.
Aldım annem.
Böyle böyle ne zaman koyacağız?
Bonibonu şekil verirken kullanacağız anneciğim. İçine değil dışına kullanacağız.
Ama ama videoda öyle değildi.
Hayır hayır bebeğim. İçine koymuyoruz. Yüzüne böyle bonibonlarla rengarenk süslüyoruz. Bonibonlarımız da şansımızdan çoğu pembe çıktı Kayhan ya. <laughs> Paketten. Neden öyle oldu?
Bilmem.
Galiba ben seviyorum diye mi öyle çıktılar acaba benim şansımdan?
Ha bilmem. Benim bir sürü pembe yerim var.
<laughs>
Ben de çilek pembedi.
Evet, kakaomuzu da dökebilirsin anneciğim artık.
Ben dökeyim mi artık?
Hı hı, tabii ki. Hepsini dökebilirsin içine. Tamamı kakao olacak arkadaşlar hamurumuzun. Siz isterseniz kakaoyu sonradan ekleyip ikiye bölüp bir kısmını beyaz bir kısmını e, kakaolu şeklinde de yapabilirsiniz.
Gezdireyim.
Ama biz bugün tamamını çikolatalı yapmak istedik. Bol çikolata tadında enfes bir kurabiye olacak.
Şimdi ne ekleyeyim? Ve yumuşacık kırılan bir tane olacak.
Evet, yumuşacık olacak. Bu önlük ne? Anlatsana bize birazcık ben hamurumu yoğururken.
E, üstüme bir şey dökülürse kirlenmesin diye.
Şef önlüğü değil mi?
En, en azından kirlenmemiş olurum.
Küçük şefim benim ya. Arkadaşlar mutfakta hem benimle eğleniyor hem annesine yardım ediyor.
<laughs>
Evet.
Yine seni güldürdüm.
Ya evet, yine beni güldürdün, inanmıyorum sana. Allah iyiliğini versin senin, değil mi?
Ben ekleyeyim mi? Hı?
Allah iyiliğini versin. <laughs> Dök bakalım. İki, iki su bardağı oldu şu anda arkadaşlar. İki buçuğu koyacağım. Ondan sonrasını kontrollü bir şekilde koymaya devam edeceğim. Alayım annem şimdilik.
Anne.
Teşekkür ederim.
Yine yaptım yapacağımı.
Evet, vanilyamızı dök. Hadi buyur.
Hepsi mi?
Tabii tabii hepsini.
Ama bir sürü.
Şöyle iki kenarından tutarsak içinde hiç vanilya kalmadığından emin olabiliriz.
Evet ama ha, hepsi beyaz oldu.
Un beyaz anneciğim. Şimdi karışınca tekrar kakaolu hale dönüşecek. Kabartma tozumuzu da bırakıyoruz içine. Tamamını. Biraz enginden mi <laughs> dökseydik acaba? Her yerimiz kabartma tozu oldu. Arkadaşlar siz de çocuklarınızla böyle eğlenceli zaman geçirmek için yapabileceğiniz, çocukların da en az sizin kadar eğleneceği çok eğlenceli ve lezzetli bir tarif.
Biz yeni açtık bu kanalı. Bir tane kanalımız vardı. Şimdi birden ikiye katlandık yani.
Evet, daha önce ne kanalımız var bizim?
Sonra yıldızlarımızı birleştireceğiz.
Evet, Kayhan'ın kanalı var arkadaşlar. Bu arada bizi takip etmek isterseniz.
Arkadaşlar benim videom kaç dayı söyle?
<laughs>
Ne söyle?
Sayısı mı?
Hı.
Çok videomuz var bence.
Herhalde yüz yirmi tane falan var.
yüz yirmi.
Eğlenceli anlarımızı paylaştığımız, güzel güzel, eğlenerek mutlu mutlu anılarımızı
Tır videosunu izlediniz mi siz tır videosunu? Yine aldım o tır bak.
yeni bir videomuz var arkadaşlar. O kanalımızı da takip ederseniz eğer bizim eğlenceli dakikalarımıza şahit olmak isterseniz memnun oluruz.
Yine aldım o. Ana.
Kayhanca kanalımızı oraya da bekleriz sizi mutlaka.
Şimdi de temizlenmiş şey oldu.
Değil mi? Ama unumuz biraz az anneciğim şu anda. Kontrollü koymak için az yapmıştık. Bir yarım bardak daha koyuyorum.
Ben koyayım mı? Anne.
Yarım daha koyalım. Şu anda tam üç bardak oldu arkadaşlar.
Yok, üç bardak olmadı şu an. Dört bardak oldu.
Tekrar bir yoğuralım. Böyle ele yapışmayan ama yumuşak kalması her zaman için bir hamur için zaten olması gereken standart özellik.
Bir de yumuşacık. Ee, ben dayı bizim için ben ısırırken de çeke, çekmeye başlayabilir misin?
Hı hı.
Tamam. Her videoda bu olmuyor da arkadaşlar.
Evet. Hamurumuzu bu şekilde artık yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor zaten. Un miktarı da yeterli arkadaşlar. üç su bardağı kullandık. Ben hamurumu şöyle bir toparlayıp hemen size dönüyorum çok sıkmamak için.
Hmm. Tabii.
Evet arkadaşlar, hemen ortalığı toparladım. Hamurumu da gördüğünüz gibi üç su bardağı unumla birlikte toparlayıp kabımdan bir tabağa aldım.
Anne, sarı
Evet anneciğim, şimdi istersen ye.
yiyebilir miyim?
<laughs> Şimdi hemen şekil verme aşamasına geçiyoruz. Hiç bekletmedik hamurumuzu arkadaşlar. Çok kolay bir tarif, çok pratik. Dediğim gibi çocuklarınızla birlikte güzel vakit geçirip onlarla bir etkinlik için de kullanabilirsiniz bu tarifi. Onlar da çok eğleniyorlar çünkü.
Bir de üçgen yapabilirsiniz, kare yapabilirsiniz.
Nasıl isterseniz, evet, şekil vermek tamamen size kalmış. Evet, aferin anneciğim. Üçer tane bonibon bastır annem. Bastır biraz. Ben göstereyim. Şöyle bastıracağız, tamam mı bebeğim? Evet, tamam. Bir tane de diğer tarafına koy anneciğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çocuklarınızla birlikte harika vakit geçirebileceğiniz hem çok gü-, güzel hem de çok lezzetli bir tarif.
Harika bir tarif.
Az malzemeyle çok lezzetli, harika bir tarif yani.
Siyah üstüne siyah oldu değil mi?
Evet, bak ondan şöyle yapabilirsin. Şöyle bıraktık ya üstüne. Şöyle bastırırız. Oldu bile. Gördün mü?
Oldu.
Bir tane daha koyuyorum.
Bu sefer bonibonlu olsun.
Tamam, nasıl istersen öyle yap anneciğim.
Arkadaşlar sanırım bu harika olacak.
Evet.
Bakın tek göz.
Tek göz. Evet, o kadar yeterli. Üç tane yapalım anne. Güzel oluyor değil mi üçlü sanki?
Dörtlü olsa daha şık olurdu bence.
Yok, dörtlü olmasın bence. Üç sanki ideal gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, biz bu şekilde tepsimizi dolduruyoruz. Ondan sonra size dönüyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tepsimizi doldurduk. Artık son şekillenme aşamasındayız.
Evet.
Bu arada yüz seksen dereceye de getirdik fırınımızı. Açtık, ısındı şekil verirken.
Açtık, ısındık.
Şunlara birer tane daha koy istersen. Biraz daha koy anneciğim senden taraftakileri. Onlar birazcık az gibi geldi bana.
Anne, bence o minik şeyleri de aralara atalım böyle pişsinler.
Efendim? Hayır hayır, bunlar erir anneciğim, buraya yapışır. Şuraya koyalım. Kurabiyelerine tak onları. Çikolatalar pişecek, yiyeceğiz. Bunlar güzelce eriyecek. Harika lezzetli kurabiyeler olacak. Oldu galiba anneciğim.
Bir tane de şuraya takalım.
Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bonibonlarımız, damla çikolatalarımız hazır.
Şimdi annem,
Dediğim gibi e, artırıp eksiltmek malzemeleri size bağlı.
tabii bonibonumuz sizin çoksa bizimki azdı biraz.
Farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Evet, bonibonumuz Kayhan yemiş.
Ben çünkü hepsini lop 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 yedim.
Gizli gizli yemişsin bonibonları anneciğim. Bunu fındıkla, fıstıkla ya da istediğiniz herhangi bir malzemeyle de süsleme aşamasını gerçekleştirebilirsiniz. Biz bu şekilde tercih ettik. Bakalım fırına atıyoruz çıkmış haliyle.
Biz çünkü telefondan baktık.
Tekrar karşınızda olacağız.
Telefon çekimi üzerine arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz gördüğünüz gibi pişti. Çok güzel, çok tatlı görünüyorlar. Mutfağımıza da öyle güzel bir koku yayıldı ki Tarifi mümkün değil. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim o yüzden de. Yaptığınız gün, yaptığınız anda yenip bitilebilecek harika lezzetli bir tarif. Gördüğünüz gibi çok az malzemeyle hem lezzetli hem de çok güzel görünen harika kurabiyeler elde etmiş olduk. Şimdiden yapıp denemek isteyen herkese afiyetler olsun diyorum. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Herkesin evinde bulunan genel olarak standart malzemeler çünkü. Ondan dolayı denediğiniz zaman ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız, beğen butonuna basarak bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Yorumlarınızda da fikirlerinizi ya da eleştirilerinizi açığız. Bundan dolayı yorumlarınızı lütfen ihmal etmeyin. Tekrar teşekkür ediyorum. Bugün de kurabiye kokulu, mis kokulu mutfağımdan sevgilerle.